Kaza saat sekiz otuz sıralarında D yüz karayolu Bolu Dağı Bakacak mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Harun Taner idaresindeki sıfır altı B B doksan beş yirmi üç plakalı otomobil İstanbul istikametine seyir halindeyken yol kenarında bulunan park alanından seksen metrelik uçuruma yuvarlandı. Taklalar atarak uçurumun sonundaki ağaçlara çarptıktan sonra durabilen otomobilin sürücüsü yaralandı. Kanlar içerisinde kalan Harun Taner cep telefonuyla patronunu arayarak Bolu Dağı'nda kaza yaptığını söyledi. Taner'in patronu ise Düzce'de tanıdığı bir arkadaşını arayarak Bolu Dağı'na gitmesini söyledi. Güzergahta kaza yerini arayan vatandaş yol üzerinde herhangi bir kaza olmadığını görünce bariyerlerin olmadığı yol kenarındaki park alanına geldi. Alandan uçuruma bakan şahıs yaklaşık seksen metre aşağıda bir otomobil olduğunu fark etti. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, UMKE ve yüz on iki sağlık ekipleri sevk edildi.
Diyorlar. Yavaş yavaş çekin arkadaşlar. Dur dur dur.
Yuvarla çıkıyor ondan sonra.
Gel aşağı. Gel. Bir kişi daha göndereyim mi? Gelsin gelsin. Bir kişi daha aşağı insin. Dur siz durun, siz durun. Güvenlik arkadaş. Çekmeyin. Çekmeyin. Yavaş yavaş.
Ağır ol, ağır ol. Arkası boşa geliyor, ağır ol.
Yavaş yavaş yavaş. Tahtayı koyun da artık sürükleyelim şöyle yavaştan.
Şöyle çıksınlar.
Tamam tamam. Yavaş yavaş. Tamam. Koyun bir dakika yere arkadaşlar. Koyun.
Olay yerine gelen sağlık ekipleri halata bağlanan sedye ile yaralı sürücünün olduğu yere indi. Sürücü Taner olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından halatla yukarı çekildi. Ambulansla alınan Taner tedavisi için Düzce Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Yavaş yavaş.
Adayı ipi niye çözüyorsun?
Bir dakika yavaş. Bir dakika. İpi çözelim bir dakika. Hazırız.
Önce baş kısmı abi. Adayı tutsana. Demektense inmeyi tercih ettik.
Size mi ulaştı?
Patron da ulaştı, patron bana ulaştı.
Siz de hemen geldiniz.
Biz de hemen geldik. Ha, baka baka geldik işte. Yani tahmin ede de geldik daha doğrusu. Hani şuradan olmuş, burada bariyerlerde bir şey yoktu. Açıklık bir bura var, bir yukarısı var. Hani buradan diye indik baktık burası.
Ne zaman aradı seni kardeşim?
Siz de bulmasanız, siz bulmasanız kimse görmezdi orada.
Hiç bilmiyorum. Sabah saatleri oldu. Aynen öyle işte yani. Ona da ilk patronu aramış. Kaza yaptım Bolu Dağı'nda diyor.
Tekrar.
Şu an durumu iyi mi herhalde?
Ya biz indiğimizde birinci açıktı. Şu an hani genel durum iyi ama hani ilerleyen saatlerde ne olur bilinmez tabii.
Nereye gidiyormuş peki?
Bilmiyoruz, bir bilgimiz yok.
Kaç?